Bize bir genotip verilmiş. Bu genotipteki canlının tüm genleri çekinik olan gamet oluşturma olasılığı. Genotipimize baktığımızda çekinik olarak ne, nasıl bir gamet oluşturabilir? Küçük a, küçük b, küçük n, küçük r ve küçük h'lı gameti oluşturma olasılığını bize soruyor. Şimdi bu gamet oluşturma olasılığı zaten tüm gametleri oluşturma olasılığından bir tanesidir. Yani biz burada gene neyi saymalıyız? Heterozigotları saymalıyız. A'lar heterozigot, N'ler ve R'ler heterozigot. üç tane heterozigot var. Demek ki sekiz tane gamet oluşturabilecek. Bize sorduğu gamet de bu sekiz taneden bir tanesidir. İkinci yol olaraksa nasıl yapabiliriz? Hemen genotipimizi bir daha hızlı bir şekilde yazalım. A'lardan küçük A'nın gitme olasılığı nedir? bir bölü iki. E, B'lerden zaten mecburen ne gelecek? Küçük B gelecek. N'lerden küçük N'nin gitme olasılığı bir bölü iki. R'lerden küçük R'nin gitme olasılığı bir bölü iki. H'lardan da gene küçük H gelecek. Bu ikinci bir yol. Gene sonucumuz ne olacaktır? bir bölü sekiz olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir.